Suudi Arabistan'a ait uçaklar Türk hava sahasını kullanıyor. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, C H P Konya Milletvekili Atilla Kart'ın Suudi Arabistan'a ait uçaklarla ilgili soru önergesine beş ay sonra yanıt verdi. Esenboğa Havalimanı'nın lojistik üs olarak kullanıldığını doğrulayan Davutoğlu, yeni bir Suriye kuracağız dedi.
Tablo burada silah ve mühimmatın taşındığını gösteriyor. Çok açık olarak bunu gösteriyor. Bu da Anayasanın doksan ikinci maddesinin ayaklar altına alınmasıdır.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun C H P Konya Milletvekili Atilla Kart'ın soru önergesine verdiği yanıt, Suriye ile ilgili çarpıcı bilgileri gün yüzüne çıkardı. Kart'ın yönelttiği sorulara beş ay sonra kısa bir yanıt veren Davutoğlu, Suudi Arabistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçakların Esenboğa Havalimanı'nı kullandıklarını doğruladı.
Öncelikli hedefimiz tabii ki bir an önce Afgan kazandırılması. Suriye'de hangi etnik kökenden?
Muhalif ülkeler ülkemizde bulunan Suriyeli sığınmacılara insani yardım taşımak amacıyla ülkemiz havalimanlarına iniş kalkış izin başvurularında bulunmakta olup Suudi Arabistan'da bu ülkeler arasında yer almaktadır. Türkiye'nin Suriye halkına ve muhalefetine olan desteğinin temelinde demokrasinin, barışın ve huzurun egemen olduğu yeni bir Suriye'nin kurulmasına katkıda bulunma iradesi ve sorumluluğu yatmaktadır.
Davutoğlu, uçakların Taliban militanlarını taşıdığı, silah ve mühimmat sevkiyatı yaptığı, anayasanın doksan ikinci maddesinin açık ihlalinin söz konusu olduğu yönündeki iddialarına yanıt vermekten kaçındı.
İsrail askerleri bu saldırıda sekizi Türk toplam dört tur giden bir diplomatımız için Afganistan'a yaptığı her katkı.
Hale geldiğini, yardım ve yataklık yaptığını,
Kart konuyla ilgili yaptığı açıklamada uçakların silah ve mühimmat taşıdıklarını söyledi.
hukuki ifadesiyle söylüyorum, yardım ve yataklık yaptığını gösteren bir tablodur.